Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber S-Craft oynayacağız. Ben şu an
Ben ben sekiz buçuk yaşındayım. O da kaça giriyordu?
on bire gireceğim. on buçuk işte.
on bir.
Ben şu an bu ağaçları kırıyoruz arkadaşlar.
Benden birazcık büyük. Ama o da birazcık büyük yaş.
Yani o kadar var. Şimdi biz birazcık ağaçları top... Niye?
Oğlum çok odun gidiyor. Dört tane gidiyor. Biz yani bu video bir...
Doğru, sekiz tane gider.
Oğlum kapısı hiç güzel değil lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi kanka ben kazma yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada bana balta yap he.
Yapacağım işte, taş balta yapacağım. İkimiz de bir altmış dört toplayacağız.
Güzel, iyi iyi. Kocaman ev yaparız. Hatta Ecrin de gelirse daha büyük bir ev yapabiliriz.
Ama gelmeyecek.
Evet. Oynamak istemiyorum diyor. Ühü.
Arkadaşlar Ece'nin kanalı da var. Ama format attığı için kanalı gitti.
Aa.
Reklam çıktı ya.
Ana sen niye çıktın?
Reklam çıktı. Ya benim dünyamda oyunlama.
Aynen.
Birbirimizi öldürüyoruz. Ama bu sefer
Oğlum sen niye çıktın? Heh, geldim.
ama arkadaşlar bu sefer anlaştık ve oyunumuzu oynuyoruz.
Evet. Lan benim kıracağım ağaç neredeydi? Neredesin lan sen?
Kanka taş balta yapıyorum.
Ay bismillah. Ödüm koptu lan. Ben şunları bir oluşturayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yankı oluyor.
Sen crafting table yaptın mı?
Yaptım al.
Oo, ver ver ver, kılıç ver, kılıç ver. Tamam, balta. Balta yok mu? Heh, kazma.
Gel kanka ikimiz de bir altmış dört toplayacağız.
Okey. Oho, bayağı bir toplayacağız. Aa bak ağaç buldum. Onu ekeriz. Arkadaşlar aklıma komik bir laf geldi. Şimdi Hüseyin arkadaşlar ağaç topluyor. Ben de kum e, topluyorum ya çubukla.
Yine mi reklam? Arkadaşlar bıktım.
La yeter ya. Heh, geliyorum. Arkadaşlar şimdi yoo, başka yerde doğdum. Dur bari kum.
Ben seni bulurum.
Ya aga be, kumların hiçbirini almamışım. Şimdi geldim ben. Hüseyin bilmiyorum ki nerede. İkimizin de karakteri aynı.
Steve Steve.
Oldu mu?
Steve. Aa kapı.
Yedi tane var bende. Sen neredesin?
Güzel bir kapı yapacak bir odun buldum.
Hı. Ben birazcık daha kapı kırıyorum.
Ay.
Kapı kırıyorum ne lan? Taş kırıyorum. Yalnız bana yemek var. Bak açlıktan öleceğim he.
Doğru. Aa burada bir sürü tavuk var lan.
Kessene onları bana.
Aa sana da yatak buldum.
Oo güzel, teşekkürler. Ben şimdi kırıyorum bayağı.
Türk kafası.
<laughs> Bir tane fırın yaptım. Güzel, fırınımı alıyorum. Fırınımı aldım.
Üç tane et buldum.
Hepsini buraya koydum. Bunları buraya koydum.
Üç tane et buldum.
Tamam. Üç tane ev mi buldun?
Et et.
Ha.
Sen nerede? Neredesin?
Şunları da bir dönüştüreyim bir dakika. Le.
Burada da bir tane mantar Zor.
Kömürü yaparsın.
Ne?
Odun kömürü yaparsın, hepsini dönüştürmeseydin.
Yo dönüştürsün.
Benim şu an iki altmış dörtlük ve bir on yedilik turuncu, adı neydi bunun?
Tahta.
Turuncu tahtam var.
Geliyorum yanına.
Sen gel.
Galiba yeri kaybettim.
Yalnız ben öleceğim, bana yemek getir.
Sana yemek getiriyorum. Sen doymuyorsun.
<laughs> Oğlum benim başlığım yüzde şu an yüzde üç. Hadi çabuk ol.
Yeri kaybettim ne diyorsun? Bak.
Oo, gelsene zıplayacağına gel buraya. Lan yeter. Arkadaşlar Hüseyin'e ikide bir reklam çıkıp duruyor.
Sende sanki hiç çıkmıyor be kardeş.
Ben azıcık daha ağaç topluyorum her sen gelene kadar. Aha kendime akşam yemeği buldum oley. Bir de acıktım ya şimdi arkadaşlar, çok yavaş gidiyor.
Fırın yaptın mı fırın?
Gel lan buraya.
Fırın yaptın mı fırın?
Evet yaptım. Yaptım.
Getir et koyacağım.
Yalnız bana yemek getir biraz ya. Acıktım acıktım.
Üç tane etim var. Buralarda zombi var, kaç.
Harbi mi?
Su madenleri peşindesin.
Heh, bana yemek ver, bana yemek ver, bana yemek ver. Lan bana yemek ver. Yalnız fırını almadım he.
Niye almadın lan? Nerede fırın?
Şurada.
Nerede?
Şurada bak şurada. Karşıki adada.
Getir lan.
<laughs> Kum olduğu yerde. Oğlum sen bana önce bir yemek ver. Acıktım acıktım.
Fırın yap da.
Oğlum fırın zaten şurada lan. Neredesin sen? Seni öldürürüm bak bulursam. Heh buldum, getiriyorum bekle.
Dur dur yaptım ben de bir tane.
Güzel kardeşim, ben bu fırını nasıl taşıyacağım acaba, kazmam yok.
Tamam tamam yaptım ben. Çamurum yok lan için.
Şaka şaka, kazmam var, kırıyorum, inşallah gelir. Sen de yeter artık, bana yemek ver, yemek yemek, acıktım acıktım, yeter artık.
Akşam oluyor. Gel gel yatalım.
Gel bizim hemen ev yapmamız lazım da. Salak kardeşim, yok ki yatak. Nasıl uyuyacağız?
Yaptım ki.
Yaptın mı?
He.
Adamsın lan. Sağ kolumsun bundan sonra.
Sen, sen de benim sol kolumsun.
Lan kılıcım yok.
Kılıcı ne yaptın?
Ne bileyim kayboldu. <laughs>
Aa bir tane daha.
Neredesin? Koyun buldum, koyun buldum Jackie Chan. Ya sen şu kendi yemeklerini bana versene bir, acıktım ben. Aha burada yatak var.
O benim yatağım, dokunma.
Aman gıcık. He şuradan kendime şey yapayım.
Ney?
Adı neydi bunun?
Yatak.
He yatak.
Ben sana yatak vereyim, yaptım yaptım.
Hı. Ben uyuyorum, hadi görüşürüz kardeşim. Senin yatağında uyuyorum ben şu an he.
Tamam senin yatağın olsun ya da.
Tamam da sen neredesin şu an? Bak sakın yatağımı kırma bak. Heh. Uyuyoruz şimdi arkadaşlar.
Dur dur fırın yapayım.
Fırın?
Hı.
Bende var.
Tamam ben de bir tane yapayım, yemeğimiz pişsin.
Bak var ha. Ah dur pardon.
Vurma.
<laughs> Bana şey versene, yemek yemek. Yemek verir misin bana?
Yemek pişiriyorum.
Bana yemek verir misin? Bak seni döveceğim.
Hüseyin on saat.
Ne yapıyorsun? Yemek versene.
Pişiriyorum dur.
Oh!
Hadi gel.
Allah'ım. Ya ne yapıyorsun?
Çiğ et mi yedin?
He.
Niye? Fırındaki etleri mi yedin? Baby ya.
Evet. <laughs> Oğlum dur da geliyorum.
Bütün hepsini aldın değil mi lan?
Arkanda zombi var şu an he. Sen kimsin lan kardeşime sataşıyorsun?
İnsan öldü.
Hayırdır oğlum?
Sen gelene kadar zombi beni öldürdü. Gel yatalım hadi, çok tehlikeli olmaya başladı.
Uyuyamayız ki.
Uyuyoruz ki.
Uyuyabiliyormuşuz lan. Uyuyoruz şimdi arkadaşlar. İlk defa bakın, ilk defa Hüseyin'le bir şey anlaşıp yapabiliyoruz. İlk defa.
O bu ağaçlar büyümüş.
Büyümüş mü? Al al.
Lan bu kahverengi odun. İstesem yoktur ha şimdi.
Hem bir tane aldım, kahverengi odun mu? Gel ev yapak.
Ben evin temeline başlıyorum.
Neredesin şu an? Bekle, crafting table'da alıp geliyorum.
Fırınların yanında.
Senin yatağını aldım, crafting table aldım, şeyi de alıp geliyorum. Fırını.
Her şeyimi almışsın.
E sana vereceğim geri oğlum.
Küçük bir tane yapsam yeter mi bize?
Hayır hayır, büyük yap, büyük.
Şöyle mesela şu kadarcık.
Ben yemek yiyorum he. Ay yemek yiyorum diyorum.
Sen zaten beni
<laughs> Ölün lan, ben burada yemek aramaya çıkıyorum. <laughs> Hiçbir yemek yok lan. Oğlum o kadar hayvan öldürdüm arkadaşlar.
O tavukları ben zor buldum.
Sadece birinden çıktı. Öl bebeğim. Oha, creeper öldürdüm. Oley.
Creeper mı öldürdün?
Evet.
Çok
Örümcek geliyor, örümcek geliyor, kaç.
çok mu küçük oldu lan acaba ev bence de.
Küçük oldu oğlum, küçük.
Ben şu örümceği tek atarım ha baltayla.
Arkadaşlar evimiz bayağı küçük oldu.
Ben bu örümcekleri baltalarla, ay kılıçlarla, taş kılıçlarla tek atıyorum.
Ne bileyim, bence güzel bir ev. Onu sen kendine sor oğlum, bu nasıl bir ev?
Ee, ha burada.
Kahverengi odundan döşeyim.
Hayır ya, turuncu daha güzel.
Al kahverengi attım.
Turuncu daha güzel. Sen neredesin şu an?
Çatıdayım.
Çatıyı mı yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Çocuklar yavaş yavaş üstünüzü giyin. Çıkacağız.
Arkadaşlar şimdi çok güzel ev yapıyoruz. Bayağı da güzel oluyor.
Arkadaşlar ya da ben de açsam mı? Açtım arkadaşlar. Oo.
Hmm. Şimdi ben böyle yerleri döşüyorum. Yapacağım. Sen ne yapıyorsun?
Çatıyı şu an yapıyorum. Evimiz güzel olursa çok mutlu olurum.
Çatıyı.
Bu nasıl bir ev?
Senden güzel lan.
Oğlum senden güzel asıl.
Senden güzel.
Yalnız siz birazdan eve gidecek misiniz? Nasıl oynayacağız?
Yo zaten evi bitirince iş de bitiyor. Barış burada bir tane koyun şey var.
Ney?
Barış sana bir şey diyeceğim. Sen yatakları ne yaptın?
Aldım.
Barış yanlarımızda bir sürü şey var.
Ney ney?
Mob.
Mum. O ne lan?
Yani hayvan.
He. Lan niye çıkıyorsun?
Canlı.
Lan arkadaşlar ya.
Onu ver bana.
Bekle geliyorum bekle. Ama bak sakın beni öldürme.
Barış sen böyle ev yapıyorsun da biz e, gidince sen bu dünyada oynayamayacağız.
Hı. Lan kırma kırma.
Ben böyle ev istemem, ben yaparım.
Açlık kazanıyoruz şeyler.
Barış boyam uzasın da ev gitsin.
Ev yapıyoruz işte. Kapat şu kapıyı be. Aa bak düştüm ya. Öldüreceğim seni.
Barış!
Yok yok yok. Ya niye çıkıyorsun?
Bana ne? Video bitti arkadaşlar. Bay bay.
O zaman arkadaşlar, eğer Hüseyin'i öldürmemi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Son kısmı kam- e, kamerayı açarak yap.
Barış çıkma çıkma. Kaydı.
Son kısmı kamerayı açarak yap.
Kayıtlıysa. O evin çatısı bitmeden bu iş bitmez
Ne?
Hadi kamerayı aç.
kardeş.
Açmıyorum işte.
Barış.
Al ne oldu? Al. Al açtım ne oldu yani? Al ne oldu?
Barış teşekkürler. Arkadaşlar video bu kadar.
Şerefsiz niye beni öldürüyorsun?
Arkadaşlar video bu kadar. Bay bay.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben şu Hüseyin'i öldüreceğim. Ben şu an geliyorum. Dur bana bir tane balta tek ver yeter. Bana bir balta tek ver yeter.
Oo cam yapmışsın.
Ney?
Cam yaptın.
Evet.
Niye döşemedin?
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
La senin yatağını aldım. Ay, tamam tamam girme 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 girme. Girme girme girme. <laughs> Seni öldüreceğim. Girme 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 tamam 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 yaşlı yaşlı yaşlı. Vurma vurma vurma. Şerefsiz. Neredesin lan sen?
Arkadaşlar video bu kadar. Bay bay.
Öldüreceğim seni. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay.